Hocam kupa kaldırma törenimiz yok mu ya? Tören mören. Yoksa şampiyon olmadık mı yani? Ben mi hatalıyım şu an? Cadu, Garcia, Elia gidiyorum Elia. Sen beni gör. Güzel bir top önüme şimdi. Şöyle önüme bırak. Uzaktan şöyle sert bir şut çekelim. Şimdi aldık yine topu. Yine plase. Yine plase direkten döndü bu sefer. Bakalım bu mesafeden gol atabilecek miyiz? Gurbetçi golcü, top direkten döndü. Şöyle bir açayım da bari. Şöyle bir şut çekeyim kaleye. Attık. 40. golümüzü attık. Yine ayak parmağımız mı kırık abi? Hiç sorun yok ya. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Güzel sıyrıldık şimdi. Moral bozmuyoruz. Uzakta bir türlü görürsün sen beni. Geçtim adamdan. Uzaktan vurdum. Top direkten döndü. Ney? Hocam? Hocam sen şaka mısın? Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve Gurbetçi Golcü kariyerimizin 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir sezon geçiriyoruz. Young Boys takımında her şey yolunda. Sezonu bitirmek üzereyiz. Lideriz. Rahat bir şekilde şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Kupayı da aynı zamanda kazanmak istiyoruz. Bakalım bu bölümde neler olacak. Videoyu beğenin. YouTube kanalıma abone olun. Kick yayınlarıma buyurun gelin, tanışalım, muhabbet edelim, sohbet edelim. Ama şimdi Gurbetçi Golcü Oyuncu kariyerimizin 21. bölümüne başlayalım. Şu anda ligde lider durumdayız. 65 puanımız var. Servet'te ikinci 47 puanı var. Yani rahat bir şekilde şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Schweizer Pokal'de ise yarı finaldeyiz. FC Zürih'e karşı oynayacağız. Burada da kupayı yine rahat bir şekilde alalım. Ardından hayal ettiğimiz kulübe transfer olalım. Hayal ettiğimiz kulüp de tabii ki Fenerbahçe. Şimdilik her şey yolunda. Fenerbahçe'ye gidebiliriz. Önerilen takımlar Hannover var, Modena var, Anderlecht var, Hoffenheim var, Amadora var, bir de River Plate var. Yani aslında River Plate'e de gidip böyle bir efsane olunabilir ama ben yine de Fenerbahçe'den vazgeçmeyeyim abi. Kendi aşkımızın peşinden koşalım. Sezonun bitmesine az kaldı. Toplamda 7-8 maç kaldı. Bu maçları oynayıp gurbetçi golcü bu sezonu tamamlayacak inşallah. O zaman ilk maçımıza hemen geçelim. Basel'e karşı oynayacağız. Kendi sahamızdayız. Elia ile beraber Basel'e neler yapacağız? Buyurun izleyelim. Kendi sahamızda maç başladı. Haydi bismillah. Garcia gördü beni. Güzel bir pas verdik şimdi Cadu'ya. Cadu, Garcia, Elia gidiyorum Elia. Sen beni görürsün Elia'm be. Elia sen nesin oğlum be? Hemen kulaklarımızı kapatalım. Kulaklarımızı kapatalım. Gurbetçi golcü çok hızlı başladı. Çok hızlı başladı abi. Elia sen bizi nasıl gördün ya? Abi adamsın ya. Geçen bölümde biraz trip attık sana ama bu bölümde yani gözünü seveyim. Nereden gördün bizi attın o pası ya? Top şimdi önümde. Geçtim oradan. Baktım kaleye. Uzaktan vurdum.
Az kalsın atıyorduk golü. Devam ediyoruz. İyi başladık maça. Önümü boşalttılar. Kaleye baktım. Sağ taraf bomboş. Çıkardım dışarı. Bir daha ver. Şimdi vurdum. Olmadı. Rakip girdi araya. İlk yarıyı 1-0 önde bitiriyoruz. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Şöyle aradan geçer miyim? Aradan geçtim. Önüm boş. Baktım kaleye. Önüm boş. Vurdum. Tsigi kurtardı. Tsigi. Aldım şimdi topu. Bıraktım Elia'ya. Elia olmadı diyecektim. Şimdi aldım topu, ne? Hocam ayıp ettim be. Gurbetçi golcü topun gerisinde. Uzak mesafe. Gurbetçi golcü vurdu. Kaleci kurtardı. Kötü vuruş. Uzak mesafe olabilir bunlar. Olabilir. Şimdi Basel geliyor. Uzaktan bir şut. Kaleci kurtardı. İki hamlede aldı topu. Güzel bir orta geldi şimdi. Kale dikkat. Aman. Derken maçı da 1-0 kazanıyoruz. 8 dakikada golümüzü attık. Geri kalan maçta çok etkili olamadık ama 3 puanımızı aldık. Ve yavaştan şampiyonluğa doğru emin adımlarla ilerliyoruz abi. Gurbetçi golcü çok sevindi bugün. Önemli bir galibiyet. İşte bu. Bu arada yani ana ekranı da değiştirmişler güncelleme sonrası. Gerçekten güzel bir güncelleme gelmiş oyuna. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Deplasmandayız bu sefer. Burada biraz daha fazla gol atmamız lazım ya. Tek gol yakışmaz bize. Gol krallığında bir rekor kıralım ya. Evet, maçımız başlıyor. Haydi bakalım, bismillah. Morro sakin. Çıktım dışarı, Koli çok iyi pas. Şimdi plase vurduk. Bianco kurtardı. Derken girdim araya. Defansa da yardım ediyoruz abi. Biz takım oyuncusuyuz. Kanadımızı değiştirdik. Sol tarafa verdik Morro'ya. Elia topta. Elia gördü beni. Uzaktan vuracaktım da vuramadım. Aradan girer misin? Aradan girdin. Bir daha çıkar. Çıkar bir daha. Oyna sol ayakla vur, attık golü. Mükemmel bir gol attık ya. Kendimiz yaptık. Her şeyi kendimiz yaptık. Topu çaldık. Gittik aradan pas oynadık. Topu istedik. Golü attık. Kulakları kapadık. İşte bu. Güzel bir gol. Sol ayakla plase. Atıyoruz abi gollerimizi ya. Devam ediyoruz. Coşuyoruz. Morro hocam bırak da devam edelim be. Kontraya gidelim. Ama ilk yarı yine 1-0 öndeyiz. Şimdi aldım topu. Aç önümü Elia. Uzaktan vuracağım baba. Uzaktan baktım kaleye. Evet, maçı yine 1-0 kazanıyoruz. 1-0 1-0. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Şampiyonuz abi, artık şampiyonuz. Şunu bir resmi bir şekilde açıklayın şu oyunda. Puan farkı kapanmaz. Şampiyon olduk. Bu takım şampiyon oldu ama bir türlü kutlamamızı da yapamadık.
Ligde oynayacağımız son 5 maç kaldı ve puan farkı 21, yani resmi olarak şampiyon olduk artık. Servet de ikinci oldu. Biz şampiyonumuzu garantiledik artık. Biraz daha rahat takılacağız bu yüzden ama bir türlü oyunda yani şampiyon olduğunuz yazmıyor ya da bir kutlama yapılmadı. Yani anlamış değilim. Playoff turu falan mı var ya? Ben mi anlamadım? Gol krallığı yarışında yine biz birinci sıradayız. Rakibimiz yani 12 gol atmış. Biz 39 gol attık. Vallahi şunu bir 45 yapalım ya. Kaldı 5 maç. 45 yaparsak çok iyi. 50 yaparsak mükemmel bir sene geçiririz. 39 gol de yani bayağı çok abi. Vallahi gurbetçi golcü helal olsun. Rakibimiz Zürich. Bakalım deplasmanda Zürih'e karşı ne yapacağız? Zürih karşısında maç başladı. Haydi bismillah. Hızlıyım ben. Geçerim oradan. Elia gördüm seni. Sen bana bir daha oynar mısın? Aradan aldırır mı bir pas? At Elia bunu. At. Baba sende cidden bir bitiricilik sorunu var ya. Şimdi aldık topu önümüze. Plase güzel vurduk. Kaleci çok çıkardı. Abi vursana. Çıkar dışarı. Buradayız, vurduk. Kaleci ikinci hamle. Presimiz olmadı. Elia gördün beni. Çıktım ben de. Baktım yine plase olmadı. Korner kullanıldı. Aman dikkat. Evet, iyi bir kontra şansı şimdi. Elia gördün sen beni. Ben almam lazım o topu. Abi ben daha hızlıydım ya. İlk yarı 0-0 bitiyor. Çok etkisiz maç oynuyoruz yine. Opoku uzaktan vurdu. Kalecimiz çıkardı. Şimdi top önümde. Uzaktan baktım kaleye. Kaleci çıkardı. Böyle biraz dikkatli çıkartır mısın şu topu? Uzaktan bir şut daha çektim. Kötü bir şut. Garcia bomboştu ama. Elias sen gördün beni. Oradan geçmelisin Garcia. Haydi Garcia. At bunu. At bunu Garcia. Hele şükür asist yaptık ya. Hele şükür asist yaptık. Vallahi yetti billahi yetti. Elia gör Elia. Yani asist nasıl yapılır değil. Yani gol nasıl atılır. Adam hele şükür bir asist yaptırdı bize ya. Biraz top hızlı gitti ama korktum. Yine de Garcia attı golü. 1-0 öndeyiz. Bir asist gurbetçi golcüden. Şimdi Zürich ata. Aman dikkat ve gol yedik. Opoku beraberliği sağladı. Dakika 75, durum 1-1. Hop sola gittik. Elia. Haydi bir asist daha gelir mi? Haydi Elia. Baba senin nasıl bir ayağın var ya? Nereye vurdun lan topu? Oo. Zürich geliyor şimdi yine. Etkili geliyorlar. Aman kale. Kale. Helal. Baba ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım. Geçmem lazım. Elia Melia yok. Elia Melia yok. Ya da var lan. Hadi Eliam. Haydi Eliam be. Hele şükür be. 2 asist yaptık. Hele şükür. Bir maçta 2 asist. Dakika 86'da attık golü.
Ulan şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım Elia. Vallahi şaşırdım. 2-1 öndeyiz. Sevin sevin. Neler kaçırdın neler. Güzel asist, güzel gol. Elia. Helal olsun. Tam köşeye. Aferin sana. Aradan yine gördüm birini. Elia'ya doğru. Elia at bunu. Ya gerçekten enteresan bir adamsın ya. Vallahi enteresan bir adamsın. Bu maçı da kazanıyoruz. 2-1 yendik. Gol atamadık. Yani 50 gol dedik, 45 gol dedik ama bu maçtan golsüz bir şekilde ayrıldık ama 2 asist yaptık. Vallahi helal olsun. Elia'ya gol attırdık yani. Bu benim için çok büyük bir şey. Bu arada arkadaşlar bu sezon 42 maçta 51 gol atmışız. Vallahi helal olsun. 51 gol atmışız 42 maçta. Fenerbahçe taraftarı hazırlansın. Vallahi hazırlansın. Sizler de bu 51 gol için videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olalım. Puan farkı 14'e yükseldi. Rahat bir şekilde abi şampiyonluğumuzu alıyoruz. Zaten kaldı son 4 maçımız. Bir daha bakalım takvime. Evet, 4 maçımız kaldı. Puan farkı 24. Şampiyon bir başka ya. Hele şükür bir şampiyonluk tadıyoruz. Queen's Park Rangers'ta olmadı. Kayserispor'da olmadı. Queen's Park Rangers'ta oldu ama biz yaşamadık maalesef. Son maçı gönderdikleri için. Vallahi ne yollardan geçtik. Şimdi ise Young Boys'ta şampiyon oluyoruz. Evet, yine deplasmandayız. Üst üste deplasman oynuyoruz hocam. Bu nedir? Bu arada Elia yedek oturuyor. İtten mi var? Evet, İtten var maçta. Aldık şimdi topu, sol taraftan akıyorum. İtten gir içeri. Vur oğlum. Haydi İtten. Kaleci Morro. Güzel güzel. En azından güzel bir şut çektin İtten. Yani Elia gibi değildi bu. Güzel bir top önüme şimdi. Uzaktan vurduk Morro. Çok güzel bir şut çıkardık. Kaleci Morro çıkardı ama. Şimdi önüme bırak, uzaktan şöyle sert bir şut çekelim uzaktan. Kaleci çıkardı. Vallahi bu kadar etkili bulacağımızı düşünmedim. Şöyle hocam bir daha bir bakalım şuna. Orta sahadan vurduk da kaleci Morro zar zor kurtardı. Şimdi aldım topu, indirdim. Plasemi vurdum. Morro yeter ha. Şimdi aldık yine topu. Yine plase, yine plase direkten döndü bu sefer. Bu sefer direkten döndü. Şimdi şuradan girdim. İçeri baktım. İtteni gördüm. Asist olmadı. Uzaktan bir şut. Kalecimiz çıkardı. Top hala bende. Şimdi plasemizi vurduk. Olmadı. Olmadı. Maçın ilk yarısı 0-0 bitiyor. Hemen ikinci yarıya geçelim.
Aradan bir top etkili geldiler ve golü yiyoruz. McBurney attı golü. 1-0 gerideyiz abi. Yapacak bir şey yok. Zaten şampiyon olduk. Rahatız. Olabilir böyle şeyler. Olabilir. Hiç, hiç sorun değil. Evet. Uzun zaman sonra bir maçı kaybediyoruz. 1-0 mağlup olduk. St. Gallen'e. Umarım doğru söylemişimdir takımı. 1-0 kaybettik. Gol de atamadık. Valla 51 golle kaldık. Sıradaki maçımız Luzern'a karşı. Yani yine şampiyonuz, yine rahatız. O yüzden kasmadan güzel bir şekilde maçımızı oynayacağız ama bu maç kendi sahamızda. O yüzden bu maçta taraftarımıza bir şov yapmamız lazım. Bu statta bir şov izlemek istiyorlar. Şov. Şöyle kaleye baktım. Güzel bir şut çektim. Olmadı. Evet. Topun gerisindeyiz. Bakalım bu mesafeden gol atabilecek miyiz? Gurbetçi golcü, top direkten döndü. Abi az kalsın uzak mesafeden free kick golü geliyordu. Evet, yönetmen çok iyi bir çekim. Çok iyi bir çekim. Ne oldu top? Bu sefer çıkaracağım. Kusura bakmayın. Garcia. Abi bir de asistimi yemeyin ya. Önün bomboş senin. Çıkar geri bana. Çıkar geri bana. Atar mıyım golü? Primo çıkardı. Güzel bir top geldi şimdi önüme. Güzel bir şut çeker miyim? Çok kötü. Çok kötü bir şut. Şimdi güzel geçtim. Sol ayakla korner hocam. Aldım şimdi topu. Defansa yardım. O da var. Çalım mı? O da var. Bıraktım şimdi Morro'ya. Cadu'ymuş, pardon Cadu. Cadu dışarıdayım. Gördün beni. Plase için şöyle durdum. Plase için vurdum. Abi ya. Primo. Yapma bunları be. Ne gerek var? Şimdi güzel bir top gelir mi? Geldi abi. Vurdum. Yine kaleci. Ne kaleciymiş ya. Döndüm yine. Haydi bir plase atalım artık şu golü. Adamlar bizi çözmüş ya. Şimdi Luzern ata. Aman dikkat beyler. Aman. Aman. Kale buradayım. İndirdim topu. Haydi bak kontra atak. Kim o? Garcia sensin. Bir sakin ol, bir nefeslen. Elia. At oğlum. At oğlum. 1-0. Dakika yine 86 ve yine Elia. Attık golü. 1-0 öne geçtik. Maçı da kazandık büyük ihtimal. Kendi sahamızda Elia'nın golüyle 3 puan alıyoruz. Şampiyon takım. Yani en azından kaybetmiyoruz. Şampiyon gibi oynamadık ama kaybetmedik. Çok güzel bir pas geldi. Kontrayı biz başlattık. Elia da sonuçlandırdı. İşte bu.
İşte bu. Ama bir türlü kulaklarımızı kapatamıyoruz ya. Bir türlü kulaklarımızı kapatamıyoruz. Evet, bu maçı 1-0 kazandık. Elia'nın golüyle. Adamsın Elia. Bazen trip atarım. Bazen sana söverim. Bazen kötü konuşurum ama sen adamsın. Sen adamsın Elia. Sıradaki rakibimiz Zürich. Bakalım Zürih'e karşı nasıl performans göstereceğiz. Bu maçtan sonra Türkiye Kupa... Aynen, Türkiye Kupası. Türkiye Kupası maçı var. Bu maçtan sonra Schweizer Pokal var. Bakalım bu maçı ne yapacağız? Ardından kupa maçında nasıl performans göstereceğiz? Deplasmanda maç başlıyor. Haydi bismillah. Şimdi aldım topu, bıraktım Elia'ya. Elia sen bir şey yaparsın edersin. O topu bize buluşturursun dedim. Buluştuk. Kaleye vurdum. Hammel. Evet, sol taraftan akıyoruz. Haydi. Orta boş. Elia sana vermek hiç istemiyorum ama kafamı karıştırıyorsun. Bak senin yüzünden içeri giremedim ya. Şöyle bir açılayım da bari. Şöyle bir şut çekeyim kaleye. Attık. 40. golümüzü attık. Vallahi billahi attık. 40. golde de kupamızı, kulağımızı kapattık. Kulağımızı kapatıyoruz. Kupamızı istiyoruz. Kupamızı istiyoruz abi. Hele şükür ya. Hele şükür attık golü. Elia yine kafamı karıştırdı ama rahat bir plaseyle golümüzü attık. Kafamızı döndürdük. O nasıl bir ego kamerası hocam? Kaleye doğru gidiyorum. Baktım kaleye uzaktan. Yine Hammel. Hammel girdi araya. İlk yarıda bu skorla bitiyor. 1-0 öndeyiz. Golümüzü attık. 31. dakikada ikinci yarıya bakalım nasıl geçecek. Beyler dikkat. Beyler dikkat. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol geldi. Durum 1-1 oldu. Helal olsun. O nasıl saç lan? Geçtik şimdi oradan. Önüm boş. Baktım kaleye. Vurdum. Hammel çıkardı ya. Abi tamam lan, sakin lan. Abi ilerliyoruz, ilerliyoruz. Akıyoruz. Baktık kaleye, vuruyoruz. Abi bu Hammel sen neymişsin be? Bu nasıl bir kaleci ya? Şimdi aha, sol ayakla vuralım mı? Sol ayakla vuralım. Yine olmadı. Vallahi olmuyor. Bir türlü olmuyor. Maç 1-1 bitiyor. Yapacak bir şey yok. Biz golümüzü attık. Şimdi yavaştan önemli maçımıza doğru gidelim. Kupa maçına doğru gidelim abi. Evet, kupada tek maçlık sistemle Zürih'e karşı oynayacağız. Bakalım Zürih'e karşı deplasmandayız. Niye deplasmandayız anlamış değilim ama bakalım nasıl performans göstereceğiz. Zürih'e karşı tek maçlık sistem. Bu maçı kazanmamız lazım. Kazanırsak finaldeyiz. Haydi bakalım, başladı maç. Haydi bismillah. Verdim pası, oyna önüme. İtten oyna önüme. Oyna itten. İtten.
Derken aldım topu. Sol taraftan içeri girebilir miyim? İçeri girmem lazım. Girdim. Haydi abi, kadreye buldum direkt. Direkten döndü. Güzel başladık maça. Daha iyi başladık. Etkili taraf biziz. Top yine önümde. Uzaktan vurdum. Brecha. Buradayım. İşte bu. Güzel top. İtten. Verdim pası. Bir daha verdim. Hocam. Sakatlandık mı? Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakatlanmadık abi, bir şey. Şu son maçlara sakatlanmayalım. Hiçbir şeyimiz yok. Yine ayak parmağımız mı kırık abi? Hiç sorun yok ya. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Güzel sıyrıldık şimdi. Moral bozmuyoruz. Uzaktan bir şut. Olmadı. Devam devam. Çok iyi top. Çok iyi top. İt de içeride misin? Abi en arkaya çalıştım da olmadı. Biraz saçma gitti top. Evet, ilk yarı 0-0 bitti. Vallahi ikinci yarı atmamız lazım. İttenle anlaşamıyoruz. Şu hale bak lan. Yüzümüzün haline bak. Yorulmuşuz. Güzel top. Şöyle aradan giderim. Aradan giderim. Kaleye vururum ve atarım golü. Atarım golü. İşte bu ya. İşte bu. Kulaklarımızı kapatalım abi. 1-0 öndeyiz. Haydi finale doğru. Finale doğru gidelim şunu. İtten. Hocam ya şu maçlarda böyle tercihler yapman beni bitiriyor ya. Yağmurlu havada yani tam köşeye vurmuşuz. Tam köşeye yerden gitti top. Kaleci hatası var mı yok mu bilmiyorum. Ve Elia girdi galiba. Evet. Garcia yerine Elia girdi hele şükür. Şimdi rakip atağı. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman aman. O Poku direkten döndü. Beyler biraz kendimize gelelim haydi. Sakinleşelim. Çıkartın şu topu abi. Çıkartın. Aman Opoku'ya dikkat. Hocam offside. Yine direkt ve yedik golü. Durum 1-1. Vallahi uzatmalara doğru gidiyoruz. Ney? Hocam? Hocam sen şaka mısın? Hocam. <laughs> Hocam son maçta yapılır mı bu? Ya şaka mı bu ya? Adam bizi çıkardı ya. Şaka gibi. Ulan golü atan biziz. Neyin artistliği bu? Abi bak ne olur finale kalalım ha. Elendik. 120'de elendik. Şaka mısın lan sen hocam? Hocam sen şaka mısın ya? Hocam 2-1 ya. Lan biz ne yaptık da çıktık? Opoku. Aha İsmail. Golü atan biziz. Kamperi kendi kalemi yazıldı o gol. Ya hocam yapma hocam ya. Vallahi ya. Şu maçta gol atsam da atmasam da sen beni çıkartamazsın ya.
Takımın burada kralı benim ya. Vallahi ne desem bilemedim. Ne desem bilemedim. Saçma sapan hareketler. Elendik. Schweizer Pokal'dan elendik. Yapacak bir şey yok. Saçma sapan işler peşinde koşma ya. Ego savaşına girmeyelim burada, ego savaşına. Young Boys ile son maçımıza çıkıyoruz. Young Boys stadyumundayız. Elia ile beraber, takımımla beraber son maçım. Bakalım yani neler yapacağız. Son maç hocamızla bir sorun yaşadık. Evet. Ama yine de duygusal bir gün bizim için. Son maçımıza çıkalım. Evet, son maçımıza çıktık. Son sefer Young Boys stadyumunda Young Boys formasını giyiyoruz. Yani buradan sonra Fenerbahçe'ye doğru adım adım ilerleyeceğiz. Verdim topu Elia'ya. Sen beni görürsün. Bir türlü görürsün sen beni. Uzaktan bir şut. Gol sandım be. Vallahi gol sandım. Nasıl gitmiş top? Abi bu yönetmen kim ya? Abi çok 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 yakın. Çok yakın. Şöyle baktım kaleye uzaktan. Olmadı. Geçtim adamdan. Uzaktan vurdum. Top direkten döndü. Şimdi top yine önümde. Baktım kaleye. Sert bir şut. Kaleci çıkardı. İlk yarı 0-0 bitiyor. Taraftarımıza bir şov gösteriyorum adeta. Yani şut şovu diyelim. Gol atamadık ama ikinci yarıyı başlattık. Son kez Elia ile şu meşhur santramızı yaptık. O bana verdi. Ben ona verdim. Uzaktan baktım kaleye, vurdum. Olmadı. Ulan orta saha çok boş rakibin. Diyecektim. Şimdi sol ayakla baktım. Hocam penaltı. Eliam sen beni görürsün. Sen beni gördün. Son bir asist mi? Son bir asist mi? Son kez kulaklarımızı kapatıyoruz Young Boys'ta. Son kez kapatıyoruz. Her şey için teşekkürler Young Boys taraftarı. Elia yine asistini yaptı. Biz golümüzü yine attık. Young Boys taraftarı mutlu. Hocamız mutlu. Ama hocam seninle görüşeceğiz daha. 41 gol ile yeni müsabaka rekoru. Helal olsun. 41 gol attık ve rekoru kırdık. Hocam bak sert müdahale geldi ve yine sakatlandık. Yine sakatlandık. Ne oldu, neyimiz var? Yine ayak parmağımız kırık. Yani ne yalan söyleyeyim, Young Boys'ta ilk defa bir sezonu tamamladık. Ya sakatlanmadan tamamladık. Yani bir ayak parmağımız yine kırılmadı. 3 ay oynamamazlık yapmadık. 41 gol attık bu dönemde.
Şimdi Allah bilir. Yani Fenerbahçe'de neler yaşayacağız? Tabii Türkiye Ligi sert bir lig. Evet, son bir kontra şansı. Son sefer akabilir miyiz? Son sefer gidebilir miyiz? Elia Senat. Haydi oğlum. Senat. Atamadın. Canın sağ olsun ya. Senin canın sağ olsun. Bu maç için senin canın sağ olsun. Önümde kaldı. Hocam bırak da atayım şu golü derken bir ölü bir yaralı. Ve son düdük de geldi. Son düdük geldi. Young Boys stadında son maçımızı oynadık ve şampiyon olduk. Kupamızı kaldırıyoruz. Şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Young Boys'taki son maçımızdı. Vallahi çok iyi maç oldu. Her şey için teşekkürler. Hocam kupa kaldırma törenimiz yok mu ya? Tören mören. Yoksa şampiyon olmadık mı yani? Ben mi hatalıyım şu an? Olay ne? Biri bana olayı anlatsın. Şampiyon playoff turu mu var? Anlamadım ya ben. Son maçta bir şey yaşamadık. Ben galiba o zaman tüm duygusallığım yalan mıydı? 6 maç sonra bir maç daha var diyor. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, yine yanılmışız. Şampiyonluk turu diye bir tur varmış İsviçre Ligi'nde. Yani ne desem bilemedim. Kaç puan farkla geldik buraya. Ben de diyorum niye bir türlü şampiyonluk şampiyon konuşulmuyor? Demek ki bu yüzdenmiş. Toplamda 6 takımla kaç maç oynayacağız ona da bir bakalım da şimdi. Yine yanlış bir şey söylemeyelim. Son 5 maçımız var. Yani umarım artık son 5 maçtır. Ben şampiyon olduğumuzu zannettim ama maalesef yanlış bir anons, yanlış bir bilgiymiş. Daha Young Boys stadında bayağı bir maçımız varmış. Bu Queen's Park Rangers'da da oldu. Şimdi yine oldu. Artık şu maçta yenip de şampiyon aldım. Eğer şampiyon da olamayacaksak gerçekten ayıp yani. Şu lig performansından sonra şampiyon olamayacaksak gerçekten yazıklar olsun. Vallahi 41 gol attık bu sezon 33 maçta. Çok iyi bir şekilde lige devam ediyoruz. Bakalım playoff turlarında, şampiyonluk turunda nasıl bir mücadele göstereceğiz. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Video like atmayı, YouTube kanalıma abone olmayı, Kick yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Hepiniz bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar.